Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Facebook hikaye gizleme konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Facebook'ta biliyorsunuz ki hikayelerimizi istediğimiz kişilere gösterebiliyor, istemediğimiz kişilere göstermeyebiliyoruz. Facebook böyle bir özelliği aktif etti. Instagram'da da yakın arkadaşlar başlığı altında bu var. Şimdi Facebook'ta bu işlemi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Sağdaki 3 noktaya tıklıyoruz. Bakın, ayarlar ve gizlilik. Bastık arkadaşlar. 4 tane sekme geldi. En üstteki ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Biraz aşağıya kaydırıyoruz. Bakın, alt kısımda hikayeler var. Hikayelere tıklıyoruz. Hikaye gizlilik ayarı. Burada hikayeyi kimlerin görebileceği zaten çıkıyor. Herkese açık, sadece arkadaşlarım ya da şu kişilerden gizli deyip üzerine tıklayıp kimlerin görmesini istemiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Bu işlem bu kadardı. Oldukça kolay ve faydalı, gerçekten faydalı bir yöntem. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olursunuz. Bu tarz videoların devamlılığı için bu çok önemli. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.